Çok değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Eylül bin dokuz yüz seksen faşist darbesinin otuz beşinci yıl dönümündeyiz. Yalnızca, özür dilerim, yalnızca askeri bir darbe değil, aynı zamanda emperyalizmin ve sermayenin çıkarlarını korumak için ülkemizin tarihine çalınan kara bir lekedir bu darbe. yirmi dört Ocak kararlarıyla başlatılan neoliberal programlar darbeyle hayata geçirilmiş, emekçinin hakları gasp edilmiş, sendikal örgütlemeler kırılmış, kamusal alan sermayeye açılmıştır. Sadece bununla birlikte değil, bin dokuz yüz seksen darbesine sözüm ona karşıyım diyen bin dokuz yüz seksen darbe zihniyeti hala günümüzde devam etmektedir. YÖK, H S Y K gibi kurumlar, partiler yasası hala bin dokuz yüz seksen darbesinin ürünüdür. Biz de bugün bileşenlerimizle birlikte bu darbenin yıl dönümünde bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Basın açıklamamızı okuması ve sizlerle paylaşması üzerine Demokrasi Platformu Yürütme Kurulu üyemiz Elif Şenel'i buraya davet ediyorum.
Kamuoyuna ve misafirlerimize, sesim geliyor mu bu arada? Geliyor. on iki Eylül faşist darbesinin üzerinden kırk beş yıl geçti. Ancak darbenin inşa ettiği baskıcı rejim sürüyor. Temel hak ve özgürlükler yok sayılıyor. Anayasa kararları uygulanmaz hale geldi. Seçilmiş vekiller cezaevine atılıyor, belediye başkanlarının yerine kayyumlar atanıyor. En temel demokratik faaliyetler bile engelleniyor. on iki Eylül darbesi ile Türkiye'nin demokratik yapısını, yapısı yok edildi ve toplum baskısı altına alındı. O dönem uygulanan antidemokratik politikaların bugün de benzer şekilde devam etmekte. Dönemin C I A Türkiye masası şefinin bizim çocuklar yaptığı dediği ve iş dünyasının darbenin ardından sevinçle karşıladığı on iki Eylül rejimi tüm yetkileri bir avuç askere toplanmıştı. Bugün ise aynı yetkiler tek bir kişide toplanmış durumda. Anayasayı ve yasaları işine gelmediğinde yok sayan bugünkü yönetim on iki Eylül darbesinin bir uzantısıdır.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Darbenin ardından bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi fişlendi. iki yüz otuz bin kişi yargılandı. beş yüz on yedi kişi idam cezası verildi ve elli kişi idam edildi. İşçiler, emekçiler ve toplum muhalif kesimleri sistematik olarak hedef alındı. Emekçilere ve doğaya yönelik saldırılar sürüyor.
on iki Eylül darbesinin ekonomik politikalarda büyük etkisi olduğu ortadadır. on iki Eylül'ün ardından özelleştirme dalgalarıyla kamuya ait varlık, varlıklar sermaye gruplarına devredildi. Emekçilerin tarihsel kazanımları ellerinden alındı. A K P iktidarı döneminde ise neredeyse satılacak kamu yatırımı kalmadı. Bu yüzden doğamıza, suyumuza ve ormanlarımıza saldırıyorlar. Yakıyorlar, kazıyorlar, yağmalıyorlar, yağmalatıyorlar. İşgal gücü gibi suyuna, toprağına, doğasına sahip çıkanları da hain ilan ediyorlar. yirmi dört Ocak kararlarını uygulamayan sermaye, darbe sonrası Kenan Evren cuntasının desteği bu kararları hayata geçirdi. Günümüzde de benzer şekilde iktidar sermaye gruplarıyla işbirliği yaparak halkın varlıklarını özelleştirme adı altında yağmalıyor.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Toplumsal muhalefet toplumsal muhalefet susturuluyor. on iki Eylül döneminde olduğu gibi günümüzde de grevlerin yasaklandığı ve işçi sınıfına yönelik baskıların sürdüğü, sürdüğü ortadadır. İşçiler sendikalaştırmak istiyor ancak işten atılıyor. Grevler yasaklanıyor, halkın talepleri görmezden geliniyor. Eğitim ise dini vakıflar ve tarikatlar eliyle gerici müdahaleler yapılıyor. Toplumsal muhalefet darbeci bir anlayışla baskı altına alınıyor. Bu süreç on iki Eylül'den bugüne kadar gelen bir hukuksuzluk zinciridir.
Hak, hukuk, adalet.
on iki Eylül hesaplaşması bitmedi. on iki Eylül darbecilerin Türkiye'de zorla giydirdiği dar elbise ne yazık ki devam etmekte. iki bin onda, iki bin on yılında yapılan anayasa değişikliği, değişikliği ile inşa edilen tek adam rejimi on iki Eylül'ün doğal bir uzantısıdır. Demokratik ve laik Türkiye için birleşmeliyiz. on iki Eylül rejimi ile hesaplaşma bugünü ve son kırk beş yılı içermeden tamamlanamaz. Bağımsız, demokratik, laik bir Türkiye inşa etmek için birleşik toplumsal muhalefet şarttır. Halkın yoksulluk, işsizlik, özgürlüklerin kısıtlanması ve gençlerin umutsuzluğa sürüklenmesi gibi sorunlarla karşı karşıya bırakıldığı bu dönemde Türkiye'nin sürüklendiği istibdat rejimine karşı toplumsal taleplerin tüm kamuoyu ile paylaşıyor ve birlikte mücadeleye davet ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe.
Kazanacağız.
Yaşayanlarıyız. O günleri doyasıya yaşayanlarız. Mamak cezaevini yaşadık. Diyarbakır cezaevini ta- tanıdık. Açlığı, sefaleti, yoksulluğu tanıdık. Ve biz bugün arkadaşımız da belirtti zaten neler yaşandığını. Milyonlarca insan yargılandı, işlerden atıldılar ve cezaevlerinde ölen arkadaşlarımız oldu. Biz bugün diyoruz ki bugün bu faşizme karşı mücadelenin tek yöntemi birleşik mücadeledir. Herkesi birleşik mücadeleye davet ediyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.